Güzel bir eğitimdi. Kendinize evet demek istiyorsanız kesinlikle bir şans vermelisiniz. En azından level 1'e geldiğinizde zaten göreceksiniz hayatınızdaki değişiklikleri, önünüze koyduğunuz blokajları, engelleri, bilinçaltı oyunlarını.
Şebnem Tacigut müthiş bir enerji. Kapıdan içeriye girdiğiniz anda, onu gördüğünüz anda o enerjiyi hissetmemek mümkün değil. Göründüğünden çok daha fazla enerjik, onu söyleyeyim. Burası harika, müthiş bir deneyim. Herkesin bunu yaşamasını tercih ediyorum.
Hayatımın nerelerinde ne gibi tıkanıklıklar olduğunu ve bunları kendimin nasıl çözebileceğini bana gösterdiği için kendisine ve Şebnem Tacigut Akademi'ye çok çok teşekkür ediyorum. İyi ki varsınız.
Çok engelim oldu ama severek, isteyerek, koşarak geldim ve beklediğimden fazlasını buldum. Çok teşekkür ediyorum. Her zaman bizlerin yanında, bizlere yol gösterici ve bütün ekip arkadaşlarına da teşekkür ediyorum. Çok seviyorum onları.